Geçtiğimiz günlerde Belçika'da yapılan Avrupa Parlamentosu Parlamentolar Arası Komite toplantısına Türkiye adına katılan 3 milletvekilinden biri olan Ayşe Keşir, şiddetten kurtuluş başlıklı bölümde söz alarak terör örgütlerinin kadına ve çocuklara uyguladığı şiddeti anlattı. Keşir toplantıda anlattıklarını Düzce TV izleyenleriyle paylaştı.
Çünkü ve diğer iki terör örgütü üzerinden verilen örnekler, işte çocukların 9-10 yaşında zorla daha kaçırıldı, ellerine silah verilip zorla terörist yaptırıldığı yönündeydi. Biz aynı deneyimi PKK üzerinden bu topraklarda yaşadığımızı ve bunun da Avrupa Parlamentosu'nda ifade edilmesi ve tanınması gerektiğini ve ortak mücadele edilmesi gerektiğini söyledik. Bu hem Türkiye adına önemliydi hem de ya PKK'nın terör örgütü olduğunu pekiştirmek, onun üzerinden sadece çocuklar değil, o çocukların anneleri üzerinden de kadına uygulanan şiddeti anlatmamız lazım. Çünkü kız çocuklarının dağda yaşadıkları intihar ve infazları daha sonra devletle çatışarak öldü çocuğunuz deyip de tören yapıp aileye taziyeye gidiyorlar. Toplu kadın ölümleri var, raporlara geçmiş. Biz onları orada ifade etmeye çalıştık.
Kadın istihdamının artması için eğitim oranlarının da artması gerektiğine dikkat çeken Keşir, Türkiye adına verimli bir program olduğunu belirtti.
Kadınlar ekonomik özgürlüğü olursa şiddetten kurtulurlar gibi bir ifade vardı. Bunu da dedim tek başına kabul edemeyiz. Hem Avrupa'da hem bizim ülkemizde de var. Eğitimli kadınlar da şiddet görüyor. Yani üniversite hocası kadın, öğretmen, efendim iş kadını, esnaf, yani ekonomik özgürlüğü olan kadın da şiddet görüyor ve her zaman da o evliliği bitiremiyor.
Başbakan Binali Yıldırım'ın katıldığı mitingi de değerlendiren Keşir, Başbakanın verdiği YIĞILCA yolu ve stat müjdesinin devamını getirdi. 2011 yılında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başbakanlığı döneminde verdiği sözle başlayan ancak 6 yıldır tamamlanamayan YIĞILCA yolunda viyadüklerin önümüzdeki salı günü ihale edileceğini bildirdi.
Söz aldık biliyorsunuz. Ben buradan Başbakanımızın verdiği bir sözün de duyurusunu tekrar yapayım. YIĞILCA yoluyla ilgili biliyorsunuz bitireceğiz o yolu dedi. Salı günü o viyadüklerin ihalesi yapılıyor.
Bu salı.
Evet, önümüzdeki salı. Onun için Başbakanımız çok rahat orada da onu söyledi. Buradan da biz hemşerilerimize onu duyurmuş olalım bu vesileyle.
Bir de stat da yapacakmış.
Stat uzun zamandır çalıştığımız bir konu biliyorsunuz. Mevcut statımızın hem kapasitesi çok küçük hem de şehrin çok ortasında kaldı. Biraz daha şehrin biraz dışında ve biraz daha büyük, yani modern, hem Düzce Spor'un hak ettiği hem Düzcelilerin hak ettiği standartlarda konforlu bir stada ihtiyacı var şehrimizin. Onunla ilgili çalışmalarımız sürüyordu. Sayın Başbakanımızdan o konuda destek istedik. Çünkü tek başına hani bizim yapalım dememize, yani belediyenin, vekillerin olacak bir şey değil. Gençlik Spor Bakanlığı, diğer bürokrasi giriyor işin içine. O anlamda da Sayın Başbakanımızdan destek istedik. O da sözü verdi.
Biz birinciliğe oynuyoruz diyen Keşir, Başbakanın dillendirdiği gibi Düzce'nin plakası olan %81 oy oranına ulaşacaklarına inandığını kaydetti.